Herkese yeniden merhabalar. Bugün öğrencilerimize neler gönderebileceğimizi hakkında bir paket hazırladım. Konserve yaptım. Lahana konservesi yaptım. Kurabiye ve kekler yaptım. Onlar nasıl yapılır, nasıl paketlenir, hiç bozulmadan nasıl gidilir, onları hepsini göstereceğim. Açılışını da videonun sonuna koydum. Oradan da izleyebilirsiniz. Yani kutu ellerine yetişti, öğrencilerimizin eline yetiştikten sonra açılışını da gösterdim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Ve hemen dolmalarımı, yani sarmalarımı nasıl yaptığımı da kısaca bir anlatmak istiyorum. Şöyle lahana sarmalarımı iyice sardım. Bunun ayrıntılı videosu da var. İsterseniz oradan da izleyebilirsiniz. Linkini de bırakacağım. Videolar kısmından oradan izleyebilirsiniz. Lahanalarımı kavanozlarıma doldurdum. Yarım kiloluk ve 1 kiloluk kavanozlarıma doldurdum. Şimdi salçalı sosunu hazırlıyorum. Salça, toz biber ve tuzu ekledikten sonra üzerine kaynar su ekledim ve iyice karıştırıyorum. Mutlaka kavanozlarımıza kaynar su koyuyoruz. Soğuk su koyarsak tenceremize de soğuk su koymamız gerekecek. Ve ben sumaklı yapıyorum. Kesinlikle sumaklı yapmak zorunda değilsiniz. Tamamen salçalı sos yapın. Ve kaynar su ekleyip ağzını kapatabilirsiniz. Ben biraz sumak ekledikten sonra şimdi hazırladığım salçalı sosu kavanozlara eşit bir şekilde dağıtıyorum. Dediğim gibi siz tamamen salçalı su ve sıcak su koyun, kaynar su koyun. Sumak suyu sevmiyorsanız eğer. Şimdi salçalı su koyduktan sonra biraz da kaynar su tam ağzına gelene kadar doldurdum. Yarım çay kaşığı kadar, yani birer cimcik kadar şeker ekliyoruz ki asitini dengelemesi için. Birer defne yaprağı üzerine koyuyorum ve kapağını kapatıyorum. Çok sıkı sıkı kapatıyoruz kapaklarını ki içinde hava almasın ve kaynatacağımız için suyu dışarı çıkmasın, dışarıdaki su da içine girmemesi için sıkıca kapattık ve derin bir tencere alıyorum. Tenceremizin içine temiz bir bez koyuyoruz. Kesinlikle boya verecek bir bez olmamalı. Mutfakta kullandığımız temiz el bezlerinden tencerenin altına koyuyorum ki kavanozlar çok fazla sallanmasın ve birbirine çarpıp çatlamalar olmasın diye. Ve kavanozların üzeri geçene kadar kaynar su dolduruyoruz. İçine sıcak su koyduğumuz için dışına da, yani tencerenin içine de kaynar su koymamız gerekiyor. Ve kaynamaya başladığı anda altını kısıyoruz. Kısık ateşte 1 saat kaynatıyoruz. Kapağı kapalı bir şekilde kaynatıyoruz. Çünkü eğer buhar olup uçarsa suyu uçunca azalmalar oluyor. Kapağı kapalı olunca çok fazla azalma olmuyor. Bir saat sonunda çıkardım. Bir gece boyunca sofra bezinin altında yavaş yavaş kendi kendine vakumlandılar. Görüntüsü bu şekilde.
Kesinlikle hava almamalı, üstleri bombeli olmamalı, böyle içe çökük olmalı, altlardan su akmamalı. Böyle ters çevirin, her tarafına iyice bakın. Hiçbir sızıntı, hiçbir şey olmasa bu kavanozları 6 ayla 1 sene arasında kesinlikle kullanabilirsiniz. Serin ve kuru bir yerde muhafaza edin. Buzdolabının içinde saklarsanız da bir yıl kalır. Kızıma kurabiye yaptım. Elmalı kurabiye, tuzlu limonlu kurabiye ve kek yaptım. Onları da paketliyorum. Onların tarifleri de var arkadaşlar. Onları da paylaşmıştım. Videolar kısmından veya oynatma listesinden kurabiyeler bölümünden bakabilirsiniz. Konservelerin de aynı şekilde videolar kısmından veya oynatma listesinden bakabilirsiniz. Şimdi ben kurabiyelerimi kutulara koydum. Bu şekilde streç filmle her tarafını iyice kapatıyorum. Çok böyle bozulmayan kutulara koyarsanız güzel olur. Yoğurt kovası da olur. Yoğurt kovasına da koyup bu şekilde sarabilirsiniz. Elinizde bulunan kutulara koyabilirsiniz. Genelde kargoyla gelen sipariş verdiğimiz ürünlerin kutuları olabilir. Güzel paketleri olur, kutuları olur, pat patları olur. O pat patlar da çok koruyucudur. Şöyle ben çocuklara salçalı olanından gönderiyorum. Çünkü arkadaşlar da yiyeceği için sumaklıdan koymadım. Onlara salçalı suyla hazırladığım lahanalarımı koydum. Bu arada alışveriş yaptığımızda veya internetten alışveriş yaptığımızda böyle pat patlı şeyler içinde malzemeler geldiğinde bunları kesinlikle atmıyoruz. Her zaman lazım oluyor. Kutulara atmıyoruz, kartonlara atmıyoruz. Eğer öğrenciniz varsa kesinlikle hiç atmayın veya uzaklara bir yemek, herhangi bir şey göndermek istiyorsanız bunları bir kenarda bulundurun. Bu şekilde işe yarıyor. Veya zaten vakum makineniz varsa bunların hiçbirine de gerek kalmayabilir. Şimdi ben kurabiyelerimi hepsini paketledim. Kavanozlarımı da paketledim. Pat patların içine koydum. Bir kutunun içine küçük bir tane kutu koydum. İçine kavanozlarımı yerleştirdim. Kenarına da kavanozları yerleştirdim. İyice böyle kapatıyorum. Videonun sonuna da 3 günlük giden kargoyu çocuklar açmış. Onu da çekip bana atmışlar. Onu da izleyebilirsiniz. Videonun sonuna kadar sabrederseniz sevinirim. Ve bu şekilde hepsini paketledim. Üzerine de evimize gelen bu eşyaların, bulaşıkların köpüğü olur. O köpükten varsa koyabilirsiniz. Yoksa bu şekilde kapatıp bantlayın ve gönderin. Hiçbir şey olmaz. Zaten sıkı sıkı kapattık hepsini. Eğer yok varsa da bu şekilde gördüğünüz gibi üstüne köpük koyup kapatıyorum.
Onu üzerine koyup paketledim ve 3 gün sonraki videoyu da sizlerle ek yaptım. Onu da paylaştım. Çocuklar bana çekmişler. Hemen dışarıda çekmişler içeri götürmeden. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.
Termosum. Annem Trendyol şeyine mi koymuş onları?
Çıkarayım mı?